Herkese merhaba. İtalya'da Milano yakınında Balocco pistindeyiz. Burası Alfa Romeo, Fiat, Maserati, Ferrari ve tabii ki son yıllardaki yeni oluşum olarak Stellantis'in test alanı. Buraya ne için geldik? Şu arkamda görmüş olduğunuz Alfa Romeo markası için çok önemli bir model olan Junior için geldik. Bu arada pistteyiz ve bu otomobil elektrikli. Ama çok ilginç bir karakteri var. O yüzden bizi piste getirdiler ve bakın bir elektrikli nasıl yapılır, ne kadar sportif olur görün dediler. O zaman hemen otomobili size anlatmaya başlayalım. Elektrikli otomobiller hayatımıza çok hızlı bir şekilde girdi. Biz de bu nedenden dolayı garajımıza bir şarj istasyonu kurdurduk. Hatta bununla ilgili kısa bir video çekmiştik. Dilerseniz önce o videoyu bir izleyelim. Sonrasında otomobili anlatmaya devam edelim. Elektrikli araçların her geçen gün sayısının artması sonucunda biz de garajımıza ev tipi bir şarj cihazı taktık. Bu konuda birçok marka var ama biz gerek yaygın servis ağı, gerek Koç grubu güvencesi, gerekse marka bilinirliği açısından Arçelik'i tercih ettik. Arçelik by Watt tamamen yerli üretim 22 kW'lık ev tipi bir şarj cihazı. Kullanımı çok basit. Hemen ondan bahsedeyim. 5 metrelik bir kablosu var. Dolayısıyla her yere rahatlıkla ulaşabiliyor. Size bir kullanıcı kartı veriyorlar. Hatta bunu 10 kişiye kadar da tanımlayabiliyorsunuz farklı farklı kartlarla. Gerek iş yerinde gerekse aile kullanımı için. Hemen bu soketi alıyorsunuz. Araca takıyorsunuz. Sonrasında kartınızı alıyorsunuz, okutuyorsunuz ve şarjınız başladı. Tabii ki biz cihazımızı kapalı bir alana monte ettirdik ama dışarı monte ettirmek istiyorsanız, yağmurdan, kardan, tozdan, polenden etkilenmemesini istiyorsanız bu cihazın IP56 sertifikası var. Ayrıca ev tipi şarj cihazlarının birim maliyeti olarak da bayağı bir avantajı var. Özellikle halka açık şarj istasyonlarına göre yaklaşık 4 katı daha ekonomik oluyor. Arçelik by Watt'ın bir avantajı da 5 yıl garantisinin olması. Siz de evinize ya da garajınıza bir Arçelik by Watt şarj cihazı taktırmak istiyorsanız herhangi bir Arçelik bayi, web sitesi ya da çağrı merkezinden randevunuzu oluşturabilir, ürünleri inceleyebilir ve ücretsiz keşif sonrasında montaj yaptırabilirsiniz. Sizden bir ricam var. Eğer bu videoyu seyrediyorsanız muhtemelen kanalımıza abonesinizdir. Eğer abone değilseniz abone olup özellikle de o çan simgesine tıklayıp bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Bu da bizim kanalımızın daha hızlı bir şekilde büyümesine ve daha iyi içerikler yapmamıza olanak sağlar. O zaman otomobili anlatmaya başlayalım. Aslında Junior eskiden Alfa Romeo'da vardı. Hatta bu otomobilin daha ilginç bir hikayesi var. Otomobil çıktığı zaman ilk başta adı Milano olmuştu. Fakat otomobilin Polonya'da üretiliyor olması İtalyan devletinde tepkiler yarattı ve Milano adını İtalya dışında üretilen bir otomobilimizde kullanmayın lütfen dediler. Sonrasında ise otomobilin adı Junior olarak devam etti. Şimdi nedir bu Junior? Junior, Alfa Romeo'nun B SUV segmentindeki aslında ilk otomobili. Şimdi otomobile şöyle bir genel baktığınız zaman bu otomobili neye benzetiyorsunuz? Genel hatlarıyla, boyutlarıyla vesaire tahmin ediyorsunuzdur.
Alfa Romeo bir Stellantis grubu üyesi, dolayısıyla Alfa Romeo bir Stellantis grubu üyesi, dolayısıyla altyapı olarak, içerideki komponentler olarak bu gruptan birçok bileşen kullanıyor. Altyapı yani platform yine Stellantis'in CMF platformuyla aşağı yukarı aynı. Ama tabii ki bu daha geliştirilmiş bir platform. Dediğimiz gibi Polonya'da üretiliyor ve bunun yanında neler var biliyor musunuz? Yine Polonya'da üretilen Fiat 600 ve Jeep Avenger var. Yani Stellantis grubunun Fiat tarafında kalan markaları var. Hemen grubun PSA tarafına baktığınız zaman bu otomobilin rakipleri neler olduğunu ya da kuzenlerinin hangileri olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Peugeot E2008, Opel Mokka E ya da Citroen C3 Aircross. Ama bu otomobil, daha doğrusu Alfa Romeo, otomobili farklılaştırmak adına üzerinde o kadar fazla çalışmış ki birçok aslında komponenti aynı olmasına rağmen his olarak ve görüntü olarak bambaşka bir otomobil üretmeye çalışmışlar. Belli bir kalıpta kalmak durumundalar ama bu kalıpta öyle bir otomobil üretmeliler ki hepsinden farklı gözüksün, hepsinden farklı hissettirsin. İşte zaten Alfa Romeo'nun genlerinde bu var ve Alfa Romeo bu grup içinde bunu yapmayacaksa zaten başka marka yapmamalı diye düşünüyorum. Bize sunumda dediler ki tamam bu bir B SUV ama aslında B SUV gibi gözükmemesi lazım. Hatchback gibi gözükmesi lazım. Biraz daha böyle sportif gözükmesi lazım. Ama tabii ki yerden biraz daha yüksek olması lazım. Onun için de diğer kardeşlerinden, kuzenlerinden biraz daha yere yakın, tavanı biraz daha basık, daha farklı bir silüet oluşturmuşlar. Bir de zaten şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki Mito ve Giulietta'nın üretimi durdu. Dolayısıyla bu iki otomobilin boşluğunu doldurabilecek bir otomobile ihtiyaçları vardı. Sportif olması gerekiyordu. Şehir içinde kullanılması gerekiyordu. Az yakması gerekiyordu. Daha doğrusu artık az elektrik tüketmesi gerekiyordu. Fiyat olarak da alınabilir bir fiyat aralığında olması gerekiyordu. İşte o yüzden de bu otomobili ürettiler. Bunu başarabilmişler mi? Otomobili kullandığımız zaman onu anlayacağız. Peki otomobili biz niye burada kullanıyoruz? Bakın burası Balocco pisti dediğim gibi. Otomobilin geliştirildiği yer ve buraya birkaç kere geldik ama bu pisti tamamen hiçbir zaman için kullanmamıştık ve sadece biz değil, grup çalışanları dışında, yani otomobili geliştirenler, test pilotları, mühendisler, yöneticiler dışında burada bütün pisti kullanmaya dışarıda herhangi birine daha öncesinde izin verilmemişti. Burada bu şansı yakaladığım için de çok şanslı olduğumu söylemem lazım. Bakın burası da zaten skid plate dedikleri sürekli burada döndüğünüz bir pist. Daha doğrusu pistin o bölümü. Nasıl? Diğer kuzenlerinden bayağı farklı gözüküyor değil mi? Tasarım olarak çok daha farklılaşmış. Aslında belli çerçevenin içinde kalarak bambaşka bir otomobil oluşturmak daha önceden de söylediğim gibi herkesin yapabileceği bir iş değil. Bunun için çok para harcamak lazım, çok yatırım yapmak lazım ve çok zaman harcamak lazım. Geliştirme, test vesaire vesaire. Şimdi bu otomobil dediğim gibi aslında uygun fiyatlı bir otomobil ama bu versiyonu Veloce bu otomobilin şu andaki en hızlı versiyonu. Şu andaki derken bu otomobil satışta değil, 2025 yılında muhtemelen Türkiye'ye de gelecek ama normal versiyonu Yine Stellantis grubu üyelerinden tanıdığımız 1.2 litre benzinli 136 beygirlik versiyonu Ekim ayında Türkiye'ye gelecek. Bu 1.2 litrelik hibrit versiyon Ibrida adıyla gelecek. Tam elektrikli ise Alfa Romeo dilinde Elettrica diyorlar. Tabi İtalyanca telaffuzum da bir yere kadar. Onlar o kadar güzel söylüyorlar ki böyle bir alası geliyor insanın. Elettrica'da yine Mokka E, işte Astra, Citroen C3, Peugeot E2008 ya da E3008'de bulunan 156 beygirlik bir elektrik motoru bulunuyor. Ön tarafta yer alıyor ve önden çekişli olarak çalışıyor. 54 kW'lık bir bataryası var. Diğer kardeşleri gibi iddialarına göre WLTP normlarına göre 410 kilometrelik bir menzili bulunuyor. Bu otomobilin özelliği diğerlerinden daha hafif olması. Hatta bu segmentteki elektrikli otomobiller arasında en hafif olan model bu. Biliyorsunuz bataryalar çok ağır ve otomobilin ağırlığının büyük bir kısmını oluşturuyor. Dolayısıyla bu otomobil hafif derken 1590 kilodan bahsediyoruz. Şimdi hemen tasarıma bakalım. Bu otomobil ilk çıktığında Alfistalar tarafından bayağı bir eleştiri almıştı. Bazıları tabii ki beğenmişti ama Alfistalar özellikle şu far tasarımını başka otomobillere benzettikleri için pek hoşlarına gitmemişti. Hatta buradaki yine klasik Alfa'nın kalbi olarak da görülen ve bütün Alfa modellerinde artık bir ikon haline gelmiş olan logonun olduğu alanı böyle siyah yapmaları yine eleştiri konuları arasında yer almıştı. Alt tarafta yine kocaman ızgaralar. Burada işte havalandırma kanalları. Tabii ki farlarımız full red matrix. Onun dışında ön tarafta gayet agresif bir görünüm var. Yine Veloce'ye özgün olarak 20 inçlik jantlarla geliyor. Bakın 4 kollu. Bu jant da yine Alfistalar tarafından eleştirilen kısımlardan biriydi. Michelin Pilot Sport EV, yani elektrikli otomobiller için üretilmiş özel versiyon ama 225-40 R20 ebadında olması, nasıl bulacaklar bu ebadı bilmiyorum. Değişik bir lastik çünkü. 4 pistonlu yine kaliperlerimiz var. Alfa Romeo imzalı ama tabii şöyle bir durum var. Her ne kadar İtalyanlar milliyetçi olsalar da ve işte kendi markalarını hep kullanmak isteseler de, bu arada çok iyi markalar yaparlar. Motor sporları tarafında çok iddialılardır ama kaliperleri Brembo değil, Alcon. Bakın hatta diskler de Alcon. Burada yazıyor. Tabii bu kaliper ve fren kombinasyonu Veloce'ye özel. Bunlar büyük. Yine kardeş modellerdeki olduğu gibi arkadaki kapı kolu burada. Burada yok ama zaten Alfa bunu daha önce de yapmıştı. Burada yine güzel bir Alfa logosu var. Oraları falan güzel kapatmışlar. Güzel bir spoiler. Şöyle yandan baktığımız zaman bakın acayip bir profil var. Arkası böyle kesik. Biraz daha böyle hani Aston Martin'lerin falan da böyle güzel bir tasarım vardır ya. Gerçi bunu da yine bir eski klasik Alfa modelinden almışlar. Arka stopları Maserati'lere de benziyor. Şu şekilde yanıyor ve burada kendi imzaları da gayet şık. Burada herhangi bir logo yok. Alfa Romeo yazısı var. Tabii ki Veloce olduğu için onu da siyah olarak göstermişler. Arkası böyle kesik. Bu bagaj hacmini etkiliyor mu? Bu arada elektrikli bagaj var. Hemen ona bakalım. Çok büyük sayılmayan 400 litre bir bagajımız var. Bagaj tabanımızı kaldırıp aşağı koyabiliyoruz. Aşağıda biraz daha alanımız var.
Ve burada kancalar, 12 volt soketi, aydınlatması vesaire her şey mevcut. Birçok modelde olduğu gibi bu otomobilde de yine birçok donanım mevcut. Yani oldukça zengin donanıma sahip bir otomobil. İçine şöyle baktığımız zaman yine bambaşka bir otomobil görüyorsunuz. Çok daha farklı tasarlanmış bir orta kokpit, konsol ve tabii ki koltuklar enfes oğlu enfes. Yani Ferrari'leri andıran, bakın buralara açıklık olan süper koltuklar ve Alfa Romeo logosu burada bütün ihtişamıyla ve bütün gururuyla duruyor. Bu koltuklar ne marka? Yine İtalyan. Biraz daha ileride fabrikası Sabelt. Sürücü tarafı elektrikli geliyor. Sağ taraf manuel olarak kullanılıyor ve tabii bu da yine Veloce'ye özel. Elektrikanın ve Hibrida'nın donanım paketlerini tam olarak bilmiyorum. Onlarda tabii ki bu koltuklar gelmeyecek ama koltuklar elektrikli olabilir. Onunla ilgili de bilgi alır almaz aşağı yorumlara yazarım. Bu arada sormak istediğiniz bir şeyler varsa siz de aşağı yorumlara yazarsanız ben elimden geldiğince onları cevaplıyorum. Şimdi otomobilin genel konsoluna şöyle bir bakalım. Nasıl? Bambaşka değil mi? Diğer kuzenlerle hiç alakası yok. Bambaşka bir otomobil gibi tasarlamışlar. Bir kere direksiyon müthiş. Artık maviler, kırmızılar, beyazlar yok. Tek bir renk halinde geliyor. Kadranımız dijital, evet, ama öyle bir yapı yapmışlar ki burada yine kubbeli, çift kubbeli yapı aynı şekilde duruyor. Sanki bunlar birer analog kadran gibi. Multimedya ekranını buraya almışlar. Normalde ekran biraz daha yukarıda olur. Kuzenlerinde de öyle. Havalandırmalar daha aşağıda olur ve klima manuel kontrolleri buradan olur. Burada otomobili biraz daha farklılaştırmak adına buraya koymuşlar ve şuradaki çıkıntı falan bence oldukça şık duruyor. Ekranın kısa yol tuşu burada, ana ekrana getiren. Buradan hemen bastığınız zaman otomobilin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada hemen sesi açıp kapayabileceğiniz bir kısa yol tuşumuz var. Onun yanında da yine klimayı da buradan ayarlayabiliyorsunuz manuel olarak. Diyelim ki biraz şiddetini arttıralım şu şekilde. Hemen buradan ekran açılmıyor. Ne yapmamız lazım? Sanırım ana ekrana dönüp şuradan klima kontrolüne girmemiz lazım. Bu yine Stellantis grubundan alınmış bir altyapı. Dolayısıyla öyle çok aşırı can canlı değil ama Alfa Romeo bunu biraz daha sadeleştirilmiş, daha kendine özgün duruma getirmiş. Bakın şöyle geri vites attığınız zaman yine geri vites ekranı da Stellantis grubunun diğer üyelerini herhalde size anımsatıyor. Şuradaki 360 kamera vesaire. Çok anlatmaya gerek yok sanırım. <laughs> Çünkü bunları bize de anlatmadılar. Burada sadece arabayı alın, kullanın. Bakalım ne kadar değişmiş, ne kadar değiştirebilmişiz, sizi etkileyebilecek mi? Ondan sonra konuşalım dediler. Birazdan zaten çıkacağız ama ben böyle yine kabaca anlatayım. Bakın burada yine böyle bir fırçalanmış alüminyum gibi gözüken ama koyu alüminyum gibi gözüken bir yer var. Burada işte alkantara detaylar var. Torpidomuza bakalım. Torpidomuz bakın bayağı derin. Büyük bir torpido var. Alkantara detaylar burada da devam ediyor. Kırmızı dikişleriyle birlikte. Buralar falan sert plastik. Hatta bakayım buralarda sert plastik. Logoyu bakın buraya da koymuşlar. Çok güzel. Ama bunlara çok takılmamak lazım. Malzeme kalitesi konusunda insan buralarda biraz daha yumuşak materyaller istiyor tabii ki. Ama otomobille çok uğraşmışlar. Bakın klima havalandırmaları menfezlerini değiştirmişler ve burada yine Alfa Romeo logosu var. Ve gece olduğu zaman bu Alfa Romeo logoları yanıyor. O da bence çok güzel bir detay. Ambiyans aydınlatmalarıyla birlikte. Hemen anahtarını göstereyim. Anahtarı bakın, PS anahtarı. Tabii ki arkada Alfa Romeo logosu var. Burada bir kablosuz şarj istasyonumuz var. Bir tane USB Bir tane de USB-C şarj kablosu takma yerleri var. Start stop butonumuz burada. Burayı falan çok güzel yapmışlar. Böyle spor otomobil gibi yapmışlar. Ama zaten yine Mokka'da da E2008'de de burada yüksek bir panel var biliyorsunuz. Ve buradaki bakın kumandalar falan hepsi zaten aynı. Sürüş modlarını buradan ayarlıyorsunuz. Onları da aynı şekilde yapmışlar. El frenimiz burada. Sürüş modunu bakın dinamik, natural, bir de Advanced Efficiency olarak ayarlamışlar. Bakın bardaklığımız burada. Buraya, buraya ya da buraya koyabiliyorsunuz. 3 tane farklı şey koyabiliyorsunuz. Şunu bakın çıkartıp şöyle daha arkaya alıp buraya daha büyük şeyler koyabiliyorsunuz. Ya da işte kendinize göre konfigüre edebiliyorsunuz. Burada bir gözümüz var. Gözümüz böyle acayip büyük değil. Koltukların detaylarına, güzelliklerine bak. Bakın şuradan merhaba. Gıdıklarsınız sürekli gideni arkadan oturduğunuz zaman. Yine hiç bahsetmediler ama hızlıca bir arkaya bakalım. Bakalım arkaya sığabiliyor muyuz? Onu görelim. Sonra da sürüşe geçelim. Bu arada arkaya oturmadan önce boyutlardan böyle kısaca bir bahsedeyim. Mokka E'den ve E2008'den biraz daha büyük bu otomobil. Ama Fiat 600'den ya da Avenger'dan biraz küçük. Yani aşağı yukarı aynı ebatlarda, zaten onları da biliyorsunuz. Tamponlar belirliyor. Hemen arkaya bakalım. Tabii ben koltuğu video çekiyorum diye en arkaya almıştım. Burası normal ayarında. Bahsettiğim şeye bakın, arka koltuğun arkasına. Burada evet yeterli bir baş mesafem var ama diz mesafesi konusunda arka taraf dar. Ne yalan söyleyeyim. Gerçi benim de boyum 1.90, hala bilmeyenler için söylüyorum. Dolayısıyla normal standartlarda bir insan değilim. Buraya ben sığamıyor olabilirim ama daha normal standartlarda biri buraya sığabilir diye düşünüyorum. Kol dayamamız var mı? Galiba yok. Otomobil 60'a 40 olarak katlanıyor. Burası ayrıca katlanmıyor arka koltukları. Burada yine arkada bir USB-C bağlantı yerimiz var. Başka bir şey yok. Ve yine yüksek bir şaft tüneli bu otomobilde de bakın mevcut. Ama ne diyeyim, arkası dar. Ama gerçi çoğu B SUV'de arkalar dar oluyor. O zaman ay canım benim. Ne yapalım? Şu koltuğa geçelim ve sürüşe başlayalım. Bakalım dedikleri kadar iyi miymiş? Şimdi burası Fiat, Alfa Romeo, Lancia, hatta Ferrari, Maserati. Birçok otomobilin testleri burada yapılıyor. Burası çünkü grubun özel pisti. 1962 yılından beri bu var. Farklı farklı sektörler var. Atıyorum işte bozuk zemin var. İnmeli çıkmalı zeminler var. Virajlı zeminler var. Hızlı virajlar var. Hız testi var. Yani burası açıkçası dünyanın en iyi test pistlerinden biri. Bir fabrikanın sahip olduğu en iyi pistlerden biri. Ve bu bütün sektörler birleştiği zaman uzun bir pist ortaya çıkıyor. Lange adını veriyorlar buna. 20 kilometrelik bir parkur bu. Şimdi bu Lange versiyonunu içeride çalışanlar, test pilotları, mühendisler vesaire otomobili geliştirirken çalışanların hepsi tabii ki kullanabiliyorlar. Ama ilk kez bizim gibi dışarıdan insanlara açılmış. Dolayısıyla şanslı gazeteciler arasında yer alıyoruz. Ne güzel. Hop.
Tabii bunu bir elektrikli otomobilde yapıyor olmak, tabii ki normal bir elektrikli otomobil olsaydı biraz sıkıcı olabilirdi. Keyif almayabilirdik ama bu otomobilde çok iddialılar. Dolayısıyla zaten ilk kez en hızlı versiyonla bizi bu piste çıkartıyorlar. Amcam da güzel gazlıyor ya. Tabii kilit olduğu için burada bayağı iyi tutunuyoruz. Bak tam gazdayım. Tabii ki ESP açık, tam olarak kapanmıyor. Ama elektronikle Torsen mekanik diferansiyel kilidi ikisi o kadar iyi çalışıyor ki sizi yormadan ya da sürüşünüzü engellemeden, güvenlik güvenlik diye size yavaşlatmadan hem keyif verdiriyor. Baksana ne kadar güzel. Uhu! Mini bir Nürburgring. Hoppa! Nefis, nefis. Tam gazdayım bak. Çıkıyor. Burası mesela bozuk zemin. İşte bak bizi de hızlı sürdürüyorlar. Acayip bir, ne derler ona, tesisleri var. Bayağı yarış pisti gibi. Ama normalde normal yol gibi. Dağ yolları. Bizi bayağı hızlı götürüyor ya. Ama otomobil işte böyle anlıyorsunuz. İşte marka tarihi, marka bu işe bakış açısı. İşte bir Alfa Romeo böyle kolay kolay olunmuyor. Bize zaten lansmanda hiçbir şeyini anlatmadılar. Yani böyle multimedyası bilmem neymiş, şu sistemler varmış, şuradaki bilmem ne bilmem neymiş falan. Ortak platformda otomobili öyle farklı yaptık ki ondan da çekinmiyorlar zaten ortak platform olduğundan. Elimizden geldiğince her şeyi değiştirdik. Bu işi, bu otomobili daha zevkli hale getirdik. Ona göre uygun güç seçimini yaptık. Ona göre uygun motoru adapte ettik ve işte böyle bir otomobil yaptık diyor. Kullanın, sonra bir daha konuşuruz dediler. Biz açıkçası Sinan'la birlikte bir tur daha kullandık. Bu arada arkada da birkaç tane otomobil var ama onlara bayağı fark atmışız.
O nedenden dolayı otomobilin kapasitelerini biliyoruz az çok ve bizi acayip şaşırttı. Şimdi Alfa Romeo Train'e girdik. Yani Alfa Romeo pistine girdik. Adı Alfa Romeo. Burası biraz daha böyle hızlı, biraz daha sportif, otomobilin sportif karakterinin daha ön plana çıktığı bir pist. Nefis, biraz daha hızlı bir pist. Hızlı virajlar var. Frenaj noktaları var. Bak bayağı gidiyor. Şimdi ciddi bir frenaj var. Ve sonrasında bir U dönüşü. U da değil aslında. Hemen buraya bağlıyor bu. Çok güzel ya. Yani elektrikli otomobil gibi değil. İnanılmaz zevk alıyorum. Yani ama inanılmaz dinamikleri var. İnanılmaz yani. Şimdiye kadar kullandığım elektrikli otomobiller arasında, hatta birçok içten yanmalı, ben spor otomobilim diyen otomobiller arasında onlardan bile daha iyi yani. İnanılmaz. Nasıl becermişler? Allah. Ayakta alkışlamak lazım. Gaz tepkileri, fren tepkileri, gövde tepkileri acayip, acayip, acayip. Baksana kilit nefis çalışıyor Torsen. Alfa yetkilileri şimdi konuşabiliriz. Çok güzel otomobil yapmışsınız. Arkadakiler yine yok. 165. Rüzgar tüneli fren noktası. Hiç kafadan kayma yok. Tam gazla dönüyorsunuz. Gaza bastığınız zaman kafadan böyle bir sizi çekmesi, Doberman gibi sağa sola çekmesi yok. Uzun viraj şimdi. Bakalım kaçta döneceğiz.
Ay. Fren dozlaması da müthiş. Şimdi frende de şöyle bir şey yapmışlar. Diğer elektrikli otomobillerin aksine. Eğer siz dynamic modu alırsanız orada fren rejenerasyonu yapmıyor. Bataryayı şarj etmiyor. Dolayısıyla o frendeki doğal olmayan böyle yapay bir his vardır fren pedalında. İşte o yok oluyor. Yok olduğu zaman da böyle biraz daha yarış otomobilleri vari bir fren pedalı ortaya çıkıyor. Yani bazen buna alışmak biraz zor olabilir. Gidip ilk başta bastığınız zaman böyle fren biraz daha et gibidir ama hala pedalda yer vardır basmanız gereken ve siz ona bastıkça otomobil daha da durur, daha da yavaşlar ve sapıtmadan yavaşlar ya da işte bir fading vesaire de olmaz. Dolayısıyla frenleri de inanılmaz beğendim. Bu arada frenlerle ilgili de şöyle bir durum var. Alfa Romeo bir İtalyan markası. İtalyanlar da biliyorsunuz milliyetçidir ve kendi markalarını kullanırlar komponentler olarak. Ve çok da güzel markaları vardır. Bu konuda da çok iyilerdir. Özellikle kompetisyon açısından. İşte Brembo'ları var mesela. Ama frenlerde Brembo kullanmamışlar. 4 piston kaliperler Alcon. Çok acayip. Şaşırttı. 382 milim önde. Arka tarafta yine nispeten normal otomobillere göre daha büyük. Ama tabii öne baktığınız zaman küçük kalmış bir fren diskimiz var. Ve arka taraf bağımsız olmamasına rağmen platformdan dolayı arkayı bağımsız yapamıyorlar. Yine U tipi çoğunun torsiyon dediği bir bağlantı var. Böyle bir arka altyapısı olmasına rağmen arka aksın yine de işte kullandıkları daha geniş viraj demirleri, işte değişik burçlar, değişik bağlantılar, ön arkadaki viraj demirleri bahsettiğimiz gibi işte lastiğin, jantın ölçüsü, kullanılan burçlar ve bunun yanında tabii ki ayarlar ve tabii ki kilit vesaire otomobili bambaşka bir karaktere büründürmüş. Yani platformunu paylaştığı çok otomobil var. Bundan bahsetmiştim. Ama onların hiçbiriyle sürüş olarak alakası yok. Tabii ki direksiyon kutusunu da unutmamak lazım. Hemen ayarını da sorduk çünkü arka lastikler biraz böyle duruyor. Kamberli duruyor yarış otomobilleri gibi. Çok fazla olmasa da 2 dereceymiş. Önde 1.6'ymış. Normalde ön biraz daha fazla olur. Kamber ayarı. Arkalar biraz daha dar olur. Tabii ki yine negatif olur ama biraz daha dar olur. Ama burada tam tersi çalışmışlar. Çok iyi olmuş. İşte gazlamalı bölümde böyle. Gerçi elektrikli bir otomobil kullanıyoruz. Elektrikli bir otomobil tanıtıyoruz ama gazlamaktan bahsediyoruz sürekli. Alfacılar bizi böyle yaptı. Delirttiler, delirttiler. Dediğimiz gibi bir Alfa Romeo olmak kolay değil.
Darısı birçok markanın başına. Tabii bizim gibi motor kafalar için. Piste çıktık. Vallahi haldır huldur gazladık. Önde takip ettiğimiz otomobil, yani eğitmenimiz, nasıl gideyim dedi. Hızlı mı gideyim? Biraz hızlı mı gideyim? Çok mu hızlı gideyim? Yavaş mı gideyim? Nasılsınız dedi. Biz de Sinan'la çıkmıştık. Dedim ki biz yarışıyoruz. Gidebildiğin kadar git. Tamam dedi o zaman. Hadi bakalım. Ve acayip gazladık. Acayip gazladık ve bu otomobil inanılmaz iyi. Yani bir elektrikli otomobil kullandığınızı hissetmiyorsunuz diyebilirim. Direksiyon tepkileri müthiş. Yani direksiyon kutusunu geliştirmişler. Acayip belli oluyor. Fren müthiş. Zaten performans olarak 280 beygir ve 345 Nm'yi hissediyorsunuz bu ağırlığa rağmen. Bu arada otomobilin ağırlığını virajlarda hiç hissetmiyorsunuz. Yine bahsetmiştim, arka süspansiyon U tipi, bağımsız değil ama ona rağmen üzerinde o kadar çalışılmış ki süspansiyon ayarlarıyla, helezonların kalınlıklarıyla, onların rigiditeleri, yani acayip uğraşılmış işte kamber ayarları, kaslar ayarlarıyla ve otomobil hiç kopmuyor. Yani hiç mi kopmaz arkadaşım? Ama tabii buradaki en büyük faktör Veloce'deki Torsen kilitli diferansiyel, mekanik kilitli diferansiyel. Otomobili kafasını öyle bir tutuyor ki ne böyle sizi acayip yoruyor. Yani müthiş ya. Benim diyen hot hatch otomobil bile bu B-SUV'nin yaptığı işleri yapamayabilir. Çoğundan iyi, biliyor musunuz? Çok acayip. Tabii normal versiyon Elettrica nasıldır bu konuda? Onu kullanmadan bir şey diyemeyeceğim. Burada da yoktu çünkü. Türkiye'ye geldiği zaman onu da kullanır, ayrıntılı bir testini yayınlarız. Bir şey daha unutmadan söyleyeyim. Yine Hibrida'nın 136 beygirlik motorla 4 tekerlekten çekişli Q4 versiyonu da gelecek ama daha sonra gelecek. Bunda da anladığım kadarıyla herhalde Fiat 600e'de kullandıkları 4 çeker sistemi var. Muhtemelen onu kullanıyorlardır. Onda ortada bir şaft yok. Her ne kadar bunda şaft tüneli olsa da platform ona izin vermeyebilir. Arkaya bir 20 kW'lık falan bir elektrik motoru oldu sana 4 tekerlekten çekiş. Muhtemelen öyle olacaktır. Elettrica'nın da aslında performansı çok kötü değil. 0-100 km hızlanması 9 saniye ama bu otomobilin 5.9 saniye. <laughs> Yani bayağı hızlı dediğim gibi. Ama son sürati bunda bir şanzıman olmadığı için elektrik motoru 15.200 devir çevirdiği zaman otomobil 200 yapabiliyor ve oradan sonrasını zaten yapamıyor mantık olarak ama 200'e zırt diye çıkıyor. Zaten pistte görmüşsünüzdür. Üstlerde bayağı iyi otomobil. Burada çok gripli, çok iyi tutan bir asfalt var. Fazla uğultu olması lazım. Lastiklerimiz de yine spor lastikler. Daha fazla uğultu olmasını bekliyordum ama yine o kadar uğultu olmadığını söyleyebilirim. Yine 170'lere 180'lere çıktık. Yine izolasyon konusunda da rüzgar konusunda da böyle çok beni rahatsız eden bir durum olmadı. Çok net söylüyorum. 20 inç jantlarımız var, sert süspansiyonlarımız var. Otomobil böyle yere zamk gibi bir Doberman gibi yapışıyor. Ama ona rağmen konfordan da bence çok ödün vermiyor. Çünkü birçok kasisten geçtik tangır tungur. Tamam tabii tangır tungur geçiyorsun ama normal böyle yaylanmalarda ya da işte böyle yön değiştirmelerde ya da işte biraz bozuk zeminde öteki elektriklerin böyle ağır, bütün gövdenin beraber hareket ettiği his burada yok.
Bu otomobilin çok güzel yapmışlar bütün ayarlarını. Yani tekrar söylüyorum, bir ortak platform altyapı kullanarak bir otomobili ne kadar değiştirebilirsin diye bir yarışma yapsınlar. Alfa Romeo burada açık ara birinci gelir. Çok başarılı bir iş yapmışlar. Ağzımızın suları aktı, salyalarımız aktı. Vallahi Alfa Romeo mühendislerini tekrar ve tekrar tebrik etmek, teşekkür etmek, sarılmak, öpmek, koklamak istiyorum. Burada bizi bıraksalar size daha bir saat, 2 saat bu otomobili rahatlıkla anlatabilirim. Ama bizim vaktimiz burada dolmak üzere ve gitmek durumundayız. Uçağa yetişeceğiz ve buradaki program sona erdi. Dolayısıyla bu videodan da bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yine beğenme butonuna basmayı unutmayın. Sormak istediklerinizi ve yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.